Equal komutu yardımıyla çeşitli çizgilerin boylarını birbirlerine eşitleyebiliriz. Örneğin şu üstte gördüğünüz çizgiyi altta gördüğünüz çizgiye eşitleyelim. Equal komutunu giriyoruz. Birinci çizginin üzerine gelerek tıklıyorum. Ve bu birinci çizginin eşit olmasını istediğim ikinci çizgiye gelerek tıklıyorum üzerine. Ve birinci çizgi ile ikinci çizgi eşit oldu. Örneğin bu çizgilerden herhangi birini ölçülendirerek ölçüsünü değiştirelim. Birinci çizgimi tuttum ve ölçülendirdim. Bu çizginin uzunluğunu değiştirdiğimde buna equal özelliğiyle bağlanan diğer çizginin de boyu birlikte değişecektir. Equal özelliğini daireler üzerinde uygulamak mümkündür. Örneğin bu dairenin çapını ikinci bir daireye eşitleyebilirim. Equal komutunu tıklıyorum. Birinci dairemi seçiyorum ve bu birinci dairemin çapının eşit olmasını istediğim ikinci dairemi seçiyorum. Üçüncü bir daireyi de bunlara eşitleyebiliriz. Daireyi seçiyorum ve bu dairenin eşit olmasını istediğim herhangi bir daireyi seçiyorum. Üç dairenin de çapı artık birbirlerine eşit. Bu çaplardan herhangi birisinin ölçüsünü değiştirdiğimizde diğer çaplarla arasında eşitlik ilişkilendirmesi olduğu için diğerleri de değişecektir.